İşte böyle gideceksin. Salına salına, ardına baka baka. Kimi bekliyorsun da bakarsın ardında demezler mi adama? Sen bir gurursuzu sevmedin ki gelsin ardından. O asilce sevdi ve asilce gitti. Yaptığını çekeceğinden kuşkun mu vardı da şimdi elem içinde ağlarsın. Görünen köy misali var mıydı gerek kılavuza? Şimdi yerli yersiz ağlama vaktidir. Çevrene ne yapacağım diye sorma vaktidir. Alacağın cevabı ben söyleyeyim. Bilmiyorum diyecekler. Kimin gücü yeter ki zamanı geri çevirmeye? Öyleyse sen sadece susmayı dene. İlk gittiğin gibi güçlü sansınlar seni. Bu beni daha mutlu eder. Bir çaresizi mi sevmişim dememem için sen öyle olmasan da ve ben bilmesem de sen güçlüymüş gibi yap. Şimdi hoşça kal deme zamanı. Ama sen hoşça kalmayı hak etmiyorsun. Sevmenin ve sevilmenin hakkını verebilenindir o. Sana söylenecek tek bir sözüm var. Bu ömrü sevgiye hasret Mecnun misali yaşaman dileğiyle. Bu ömrü sevgiye hasret Mecnun misali yaşaman dileğiyle.